Babam fazla uzaklaşma dedi. Bu içecek de ne böyle? Gerçekten çok güzel duyuyor. Canım da çok çekti ha. İçsem mi şunu, bir içeyim ben şunu ya. Babam görse çok kızar ama dayanamayacağım. İçeceğim ben şimdi bunu. Hadi bakayım tadı nasıl bir şey, çok merak ediyorum. Gerçekten çok güzelmiş abi. Oyamaz abi ablalar, çabuk videoyu beğenip abone olmanız gerekiyor. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Midemin temizlenmesi lazım. Galiba bir dönüşüm geçireceğim. Çabuk acele edin. İşte böyle, evet evet hissediyorum. Temizlendiğimi hissediyorum. Dönüşüm geçirmem lazım. Oyamaz, ne oluyor bana? Hayır oyamaz. Ha? Ne oldu yan? Grimace Shake'e dönüştüm. Oyamaz, kimse benim Kamil olduğumu anlamaz şimdi. Lütfen yorumlara Grimace Shake Kamil yazın çabuk. Kim olduğumu haber verin herkese. Oyamaz, hemen babamla bulmam lazım bir an önce. Şehir şimdilik sessiz ve bu beni çok korkutuyor arkadaşlar. Sanki başıma bir bela gelecekmiş gibi hissediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir şey olmaz herhalde ya. Öyle değil mi? Bir şey olmaz. Yani bence kesin ben abartıyorum arkadaşlar. Ne olabilir ki? Hiçbir şey olmaz yani. Allah Allah ya. İçimde de böyle kötü bir his var ama ne olduğunu hiç anlamadım. Sanki ha? O ne lan? Olamaz. Bu da ne böyle? Hayır fakir dede benim, lütfen. Babamla konuşmam lazım. Hayır, şehrimizi ele geçirmeye gelen bir Grimace Shake. Şimdi görürsün sen. Hayır ya, yanlış anladın beni. Fakir dede bak, babamla konuşmam lazım, tamam mı? Hayır hayır, beni yanlış anladın. Lütfen vurma bana fakir dede bak.
Demek şehrimizi ele geçirmeye çalışıyorsun ha?
Ne vuruyorsun da, ben daha çocuğum.
Şimdi göstereceğim ben sana gününü.
Bak bu kadar yeter, karşılık vereceğim.
Al bakayım şunu, şunu da al bakayım şöyle.
Ay bakayım sana. Görüyor musun bak, yaratık oldum, ben de çok güçlüydüm.
Aa, olamaz, olamaz. Sandığımdan çok daha güçlüymüş.
Defol git başımdan.
Göreceksin sen ne biçim vuruyorsun lan?
Ay bakayım sana, şunu da ay bakayım.
Hayır olamaz.
Şimdi görürsün sen, mahvettim seni.
Aa.
Hop ay bakayım, oyamaz, bir önce kaçmayayım buradan. Olamaz arkadaşlar, o neydi öyle? <laughs> Çok güçlüydü. Galiba şehrimizi kaybettik. Bu şehrimizi kesin ele geçirir. Of, yanlışlıkla fakir dedeyi dövdüm. Şimdi ne yapacağım oyum, şimdi ne yapacağım abi ablalay? Kim inanacak bana, lütfen yorumlara yazın. Ben gerçekten Kamil'im, ben Grimace Shake değilim. Evet, bugün şehir gerçekten çok sakin arkadaşlar. Başımıza bela açan gibisi de olmadı. Yani fakirden bile ses çıkmadı, düşünebiliyor musunuz? Ben de böyle etraf sakin olunca karakoldaki herkesi izne yolladım. Bakar mısınız, her yer bomboş dedim. Bugün gidin izin yaparsınız dedim. Ben de tek başıma böyle takılıyorum işte arkadaşlar. Şunları düşünebiliyor musunuz ya? Gerçekten çok iyi bir gün geçiriyorum. Merhaba, iyi günler. Merhaba Kerem amca. Sana da merhaba evladım. O neydi lan öyle? Ben doğru mu görüyorum? Bu ne lan böyle? Bak sakin ol, her şeyi açıklayabileyim. Olamaz. Grimace Shake Kamil'in kılığına girmiş. Hayır, ben gerçek Kamil'im. Değilsin, çabuk teslim ol, mahvederim seni. Teslim ol, teslim ol. Şehri ele geçirmeye geldin öyle değil mi? Oyamaz oyamaz, üzgünüm Kerem amca. Bu yaptığım yüzünden beni affet, bana başka çare bırakmadın. Ne diyorsun, çabuk kaldır ellerini. Beni kandıramayacaksın. Kandırmıyorum, tamam mı, kandırmıyorum. Defol git, kandırmıyorum.
Aa!
Güye güye bakayım, işte bu kadar. Hemen buradan da kaçmayayım. Arkadaşlar bu yaratık çok ama çok güçlü. Nasıl durduracağız bunu, nasıl? Şehri ele geçirecek. Oyamaz oyamaz, hiç kimse beni tanımıyor, inanamıyorum ya. Of, karnım da çok acıktı.
Burada yemek yiyecek bir yer yok mu acaba ya? Hay hay ha? İşte bu yası kesin Yüzgey abi beni tanıy. Yüzgey abi orada mısın?
Buyurun efendim, gelin de kebaplarımızdan tadın. Çok lezzetli kebaplarımız var. İşte hoş geldiniz. Ha?
Merhaba. Ben bir kebap ayabilir miyim?
Olamaz, bu GRİMACE SHAKE.
Hay hay yanlış anladım. Benim Kamil sadece ufak bir kaza oldu. Lütfen lütfen Yüzgey abi.
Tamam, inanıyorum sana, inanıyorum ve sakin ol.
Gerçekten gerçekten bana inanıyor musun Yüzgey abi?
Tabii canım, inanmam mı? Dur, dur ben şimdi sana şuradan bir yemek vereyim, tamam mı? Karnını doyurursun. Şimdi alacaksın yemeği, tabii işte yemeği burada. Şimdi görürsün sen, al bakayım, defol git buradan. Sakın bu şehri ele geçirmeye çalışma. Al bakayım şunu, şunu da şöyle al bakayım. İşte bu kadar. Tamamdır. Olamaz, o neydi öyle? Bugünlük dükkanı kapatsam çok iyi olacak. Hemen eve kaçayım ben de.
Hayır, herkes benden korkuyor. Herkes şehri ele geçireceğimi, zarar vereceğimi sanıyor. Ama ben öyle biri değilim değil mi? Ben kötü biri değilim. Niye anlamıyorlar ya? Bu arada Yüzgey abi bana siyahı ateş etti ama hiçbir şey olmadı. Çünkü çok ama çok dayanıklıyım ve çok güçlüyüm. O zaman ben de onların anladıkları dilden konuşuyorum. Hadi bakayım göstereceğim onlara günlerini.
Evet, askeri üstüm harika gözüküyor gerçekten. Bu ev var ya bir saydırıyorsa mahvedeyim onları. Sıkıyorsa saydıysınlar. Bak onlara ne yapıyorum.
En iyisi kuzenim bebek askerin yanına gitmek. Kesinlikle o beni tanıyor ve anlay.
Hı, o yayatık ne yanıyor ya? Bu ne böyle?
Bebek asker selam. Kimse beni tanımıyor. Herkes bana saygı. Lütfen bana yardım eder misin?
Oyamaz bir de şeye geçirmek için benden yardım istiyor. Merak etme merak etme, ben sana inanıyorum, merak etme.
Gerçekten mi? Çok sağ ol, çok sağ ol, biliyordum.
Burada bekle, birazdan geliyorum, tamam mı? Oyamaz şuna bakar mısınız ya? Sen şimdi göğüs bakayım, hemen çıkayım şuradan şöyle, hop tamamdır. Bir de benim askeri birliğime geliyor. İşte buydu, mahvettim oyum seni, sen şimdi göğüsün günü, hop.
Hayır bebek asker lütfen yanlış anladın beni, benim Kamil lütfen yapma.
Ay bakayım şunu şöyle. Şuradan bakayım, işte bu kadar. Bir daha seni burada gözüm görmesin oğlum.
Olamaz, lütfen yardım edin.
Ay bakayım şunu kaçmayan. Ay bakayım bir daha seni görmeyeyim burada. Şuna bakar mısınız ya? Bir de gelmiş benden yardım istiyor. Sonunda gitti. Uyan beni çok korkuttu ya. Çok korkunç bir yaratık bu. Bir de gelmiş bana ben Kamil'im diyor.
Oyamaz, kimse beni sevmiyor. Artık bu şehirden ayrılmanın zamanı geldi. Bu şekilde babamın karşısına da çıkamam. Beni böyle görürse o da korkar. Hele annemin yüreğine iner. O yüzden bir an önce buradan ayrılmam lazım. Bu yeri terk etmem lazım.
Arkadaşlar, Fakirle Kerem Komiser hastaneye kaldırılmış. Buna inanabiliyor musunuz? Dediklerine göre şehirde GRİMACE SHAKE geziyormuş ve içimizden birilerinin kılığına girmiş. Bu yüzden çok ama çok dikkatli olmalıyım. Anlaşılan yine şehrimizi ele geçirmeye çalışıyor. Bu yüzden arkadaşlar etrafa iyi bakmalıyım. Evet, şöyle etrafı göz gezdirerek gitmem lazım. Böyle aniden falan karşıma falan çıkar, hazırlıksız yakalanmayayım, öyle değil mi arkadaşlar? Ama olamaz, bu ne işte burada.
Zengin amca beni dinlemeyeceksin biliyorum ama benim Kamil.
Hayır, fakirler haklıymış. Aa, gel bakayım buraya, al bakayım şunu, şunu al, şunu al, al bakayım.
Of ya, yine mi ya, yine mi?
Aa, hiçbir işe yaramıyor.
<laughs> Oyamaz, bıktım artık.
Şuna bakar mısınız ne kadar da güçlü bu. Al bakayım şunu da al. <laughs> Olamaz, şu ne kadar da güçlü. Lütfen bana zarar verme.
Bak yeter, kurtuluyorum zaten, gidiyorum bu şeyden, vurmayın artık, yeter diyorum bak. <laughs> Bak ay bakayım, aydın mı, işte böyle oluyor.
Aa!
Ay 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 ay, bir uyuştuk canınız var, bir de geliyorsunuz bana uyup duruyorsunuz. Gidiyorum ben artık bu şeyden, gidiyorum, bir daha da dönmeyeceğim.
Olamaz. <laughs> O neydi öyle? Çok güçlüydü. O kadar vurdum hiçbir şey olmadı. Bir kere bir vurdu, 2.80 uzattı beni. <laughs> Galiba ben de hastanelik oldum.
Evet, şeyin çıkışına doğru yaklaştım. Artık veda etme vakti geldi abi ablalay. Hepinizi çok seviyorum. Çünkü benim yanımda sadece siz oydunuz. Çok sağ olun. Buraya kadarmış. Artık bu şehri terk ediyorum. Hepinize güle güle, tamam mı?
Uzak dur benden, tamam mı?
Ha?
Seni pis yaratık, uzak dur.
O ses de neydi öyle? Ses şu taraftan geliyor. Ha? O ne? Bu babam değil mi? Orada da mutant zombi var, oyamaz.
Bana bak, bir adım daha yaklaşayım deme.
Hayır, mutant zombi çok güçlü. Bu halimi onu yenebilebilirim. Ama bir şey yapmam lazım. Yenilsem bile babama yardım edeceğim. Keşke elimde bir lazer silahı olsaydı. Ha? Bu ne? Elime lazer silahı geldi. Tabii ya, bu Grim Shake'in yeni yeteneği. Vücudundan siyah üretebiliyor, yaşasın. Buraya gel mutant zombi, buraya gel. Ay bakayım şunu, ay bakayım, ay bakayım. İşte böyle ay bakayım, şuradan şuradan, işte böyle ay bakayım. Oyamaz, sandığımdan biraz daha güçlü. Tamam, işte yatırdım o diye. Sakın ayağa kalkayım deme. Yetti babacığım, merak etme. Kurtaracağım seni. Hep bu tekrar ayağa kalktı. Oyamaz, şuradan bakayım. Tamamdır, tekrar yere yattı. Bu sefer kalkma, bu son olsun, tamam mı? Bir daha seni ayakta görmeyeyim bak. Hayır, bu yine kalktı. Ay bakayım şunu, şunu da ay bakayım. İşte bu kadar. Bu son olsun. Geldim, merak etme. Sana yaklaşmasına asla izin vermem. Bu kadar yeter, sen artık çok oldun. Ay bakayım şuradan. Evet, tamamdır. İşte bu kadar. Başardım babacığım, iyi misin? Babacığım sana diyorum, iyi misin?
Olamaz, sen de kimsin? Benim oğlumun sesiyle nasıl konuşuyorsun?
Doğru söylüyorsun. Sen de bana inanmayacaksın öyle değil mi? Tamam. Yine de iyi olduğuna sevindim baba. Hoşça kal. Ben bu şeyden ayrılıyorum. Ben Grimshake değilim bu arada. Güle güle.
Dur bakayım.
He? Ne oldu?
Kamil oğlum.
Baba nasıl yani, beni tanıdın mı? İnanamıyorum ha. Eski halime döndüm.
Kamil, bu sen miydin oğlum? Niye gelip bana söylemedin?
Herkese söyledim ama bana kimse inanmadı. Sadece abiler ve ablalar inandı.
Olamaz, çok üzgünüm, çok üzgünüm.
Abi ablalar, destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde eski halime gelebildim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Şimdilik hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.